Olmaya başlamış. İyi. Bunu kaynatsaydık ya.
Olmuş mu onlar?
Olmaya başlamış. Bak bak olmaya başlamış. Bu da bak halbuki ben bunu yeni ettim. Sulu olduğundan herhalde. Suda olduğundan olmuş bu. Su ana işlenmiş. Kaynadım bunu da.
Olur.
Haşladım yani. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Sevgi Dünyası bugün biber toplayacak. Dolmalık biberlerini. Dolmalık biberlerini toplayacak. Hem zaten dizdiğimi de gördünüz, dizdim yarısını. Bunu da böyle dolduram, kalırsa da dolma içimiz ya da dolmamız dondurucuya atarız. Toplayalım hep beraber.
Kışlık mı yapacaksın dondurucuya atmak için?
Kışlık yapacaksın. Bunu abin böyle seviyor. Sen böyle seviyorsun. Herkesin keyfine göre yapıyorsun. Abin kuru sevmiyor. Yaş seviyor. Yazık o da yesin gari. <laughs> Kışlık yapam. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şu getir annem bir. Biber tohumu kendim alırım ben. Şu kırmızı ilk döken biberleri şöyle şöyle tohum almak için bıraktım. Ermiş bakın istersen. Şöyle güzellerini ayırırım. Bunların tohumlarını alacağım. Onun için bıraktım. Ben tohumu pazardan almıyorum. Getir anneciğim bir de. Şöyle bak, şunların tohumunu almak için bıraktım şunları. Şu da dolma biberimin tohumu. Bunlardan tohum alacaksın. Onun için bıraktım. Ben pazardan söylediğim gibi her zaman da söylüyorum zaten. Tohum almıyorum. Bütün genellikle tohumlarımı hep kendim alırım. Hem bir yandan toplayın hem de konuşan. Şunlar da cin biber. Bunların tohumunu da kendim alırım ben. Bunları da kurutacağım. Tarlaya katıyoruz biz bunları da. Bunları da yaşken tarlaya katıyoruz. Kuruttuğumuzda yemeklere robottan çekiyorum ben kurutup da. Onları da yemeklere katıyoruz. Bunu tarlanın cin biberi. Tarlaya katıyoruz ya cin biber. Dolmalıklarımı ben bir toplayayım böyle. Annem aha bak şunların tohumunu alacağım ben kendim. Burada bıraktım. Her sene alıyorum zaten. Bütün biberlerimin tohumunu kendim alıyorum. Bunlar erecek iyice. Erdikten sonra vakti geçmiş biberlerimin atlayamadım tütünden de. Tütünden bakamıyorum. Tütüne gidiyoruz. Aslında çok ermiş. Ama tütüne gittiğimizde vaktim olmuyor bunları etmeye. Hemen bunları toplayan. Ondan sonra dolduram. Birazını yiyen, birazını da dondurucuya atam. Bahçem güzel olduydu ama kurumaya başladı. Kurumaya başladı bahçe bizim, neden o? Ama aynı bugün Fatma yengen diyor onu. Bahçemde biberim kalmadı diyor. 9 biberim vardı diyor. <laughs> Biri kaldı diyor. <laughs> Kurudu diyor.
Şey, bu taraftaki darılar niye olmadı anne?
Annem o da ağaçların büyüsünden olmadı herhalde şundan. Domatesler de olmadı ya. Yine de var bunda onun.
Şunlar güzel olmuş.
He, onlar, ben yeni ettim bunları. Erken etmedim ki. Çok geç ettim ben bunları. Çok geç ettim ben bunları.
Dolmalıklarımızın vakti geçti. Bakamadım işten güçten, tütünden. Bakamıyorsun ki tütünden. Alacaksın annem, alacaksın. Bunlar dolmalık değil aslında. Şunlar tarlalık biber. Şunlar dolmalık biber ama bunun da dolması çok güzel oldu. Erince güzel olur da biz şimdi dolduram. Erinceyi beklemeyen. <laughs> Çok küçüklerini alma annem, onlar dolma olmaz. Şunlar olur mesela ama dolmalık biberlerimiz var zaten. Bak şunları falan doldurabiliriz mesela bak. Şunları. Bayağı döktü bu sene. Hiç dolmalığım olmadı diyor. Fatma yenge. Ama biberlere gerçekten de hastalık geldi. Biz şimdi şunları da toplayıp da domates alalım. Domates ermiyor. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Bağa mı gidiyor?
Bağa mı gidiyor? He. Bağa gidiyormuş.
Ne?
Bağa gidiyormuş. Bunları fındık cin biber dediğim işte. Şunlar da balık biber İbrahim. Getir annem bir. Bunların da tohumunu kendim alıyorum. Bunlar da balık biber diyorlar. Bunun acısı fazla olmuyor, az oluyor. Şu biberlerin acısı çok olur. Ama bu turşuluğa çok güzel olur. O da toz biber yapmaya güzel olur. Toz biber derken şöyle şunu erdiği zaman ben kurutuyorum. Kuruttuktan sonra dizmeme de gerek yok zaten. Telin üstüne koyuveriyorsun. Ortadan yarıp da ikiye. Gösteririm size ben onu. Vaktim olursa eğer yapabilirsem. Kurutuyorsun. Kuruttuktan sonra robottan çekiyorsun. Kendi biberimi kendim yapıyorum. Toz biber gibi oluyor ama hani yeşil de oluyor. Fark etmiyor. Yeşil olsa da acı biber yapmış oluyorsun kendin. Marketten almaya gerek olmuyor. Tohumluklarımı kendim alıyorum. Patlıcanlarımın tohumunu da kendim alıyorum. Patlıcanlar bu sene dökmüyor. Niye dökmüyor bilmiyorum. Domatesler döküyor, ermiyor. Domatesler de ermiyor. Bak yine ermemiş. Yiyebilirsin. Ye ye.
Beni
<laughs> Katmadı katmadı. <laughs> Diye çıkmaktan.
Çekmedim.
Annem bu bitti de.
Tamam.
Ortakını da alan, domates alan birkaç tane. Topladım böyle. Bunları dolduran. Orada da vardır. O bahçede de. Dur annem sen bir. Sana da bir patlıcan vereceğim de. Patlıcan topladıydım yok. Şey vereyim, oldu mu? Elden getiririm. Domatesler niye ermez? Ermiyor. Hem patates yemeği pişireceğiz, içine katarız. Bezelyeli pişirecektik ama hani baban yemez diye. Şöyle koy. Ermiyor. Aa, bir şey gelecekmiş, abin yollayan. Arkadaşı. Tamam, abin yollayan erginlerinde. Bu yeter bize zaten, gerek yok. Gel öbür taraftan da şey alalım. Bir vardır orada daha şeyimiz. Ha, salatalıklarımızı da göstereyim annem. Salatalığımız döküyor, güzel döküyor. Ha, şunları tohum, bunların tohumunu da kendim alıyorum. Hazır almadım hiç. Kendim alıyorum böyle kartlaşanlara. Ha, tohum alacağım, gösterelim İbrahim. Dur anne.
Bu da tohumluk. Şöyle. Bunun tohumuna kendim, bu eriyor. Eridikten sonra içinden çekirdeğini çıkarıyor. Çiğnemesek iyiydi. Heh, tamam. Öyle tohumunu kendim alıyorum. Salatalıklarım da döküyor, güzel döküyor. Bayağı topladım. Gösterdim mi? Şurada da şeyim var. Bugün Sevgi Hanım evde demeyin çünkü bizim köy yakın köyde davet vardı. Davete gittik. Bizim burada mecbur davete gidilir yani. Hani şey olursa. Tanıdık. Yani tanıdık da verir zaten okuyu da. Davete gittik. Davetten geldik. Aha gelmişken dedik davetten boş durmayalım. Tütüne gitmedik nasıl olsa. Bakın. <laughs> Bahçenin güzellikleri. Rabbim vermiş. Ben bunları şimdi böyle saklıyorum. Çocuklar da kışın bol bol yiyorlar. Şehir yerinde pazara, markete gidip de ne zaman alacaklar? Çocuklar da kışın bol bol götürüyorlar. Doldurduklarımı götürüyorlar. Orada pişiriveriyorlar. Patlıcan da yok şimdi bakayım. Patlıcan da yok. Patlıcanı toplayayım geçen. Hadi bakalım. Cennet elmanız diyor. Pek güzel olmuş ya Fatma Bey. Ben de bu sene çok dedim. Sana yetecek. Abin ikimize yetecek. Abin ikimize yetecek. Şeftali de var bizim, gördün mü sen?
Gördüm.
Sevgi Dünyası bugün yemek yapacak. Burada patatesli. Ben şu biberlerimi bir yıkayayım. Gelin hemen. Şimdi dolmamızın iç harcı. Bir bardak pirinç, 2 bardak bulgur. Sade pirinçten de yapabilirsiniz ama işte bu damak sevgi dedim ya, biz böyle seviyoruz. Ben sade pirinçten yapmıyorum. İlla bulguruna karıştırıyorum. Bize öyle kokulu geliyor. Bir bardak şey kattım. Pirinç kattım. 2 bardak da bulgur kattım. Bunu siz dondurucuya koyacaksanız pirinç doldurup da dondurucuya koyduğun zaman pirinç koyarsan kırılıyor. Pirinç koymazsan sade bulguruna koysan daha iyi olur ama bulgur sevmeyen var. Onun için biberi boş da koyabilirsiniz dondurucuya. Ben doldurup da koyuyorum çünkü çocuklar götürüyor. Çocuklar da orada dolduramıyorlar. Hazır olunca da pişirmesi iyi oluyor. Şimdi ben biber salçasıyla domates salçasını karışık koydum. Arılar gene geldi. Gene geldi arılar. Şurada da nane, karabiber. Kendi yaptığım demin söylemiştim. Acı biber, şu da tuz. Şunları da koyayım. Yağını koydum zaten. Baharatlarını da koyun. Şöyle bir karıştırayım. Kuruyken. Yağını koyduydum zaten. Şöyle bir karıştırayım. Ben buna domates de koyacağım. Domatesi robottan çekmeden böyle diri diri koyuyorsun içine.
Dondurucuya koyacaksanız pirinç yapmayın çünkü kırılıyor dondurucuda pirinç. Eğer dondurucuya koymayacaksanız hemen yiyecekseniz pirincine iyi. Ama ben bunun birazını dondurucuya koyacağım. Birazını şimdi pişireceğim. Çünkü dondurucuya pirincini koyunca kırılır. Çocuklar orada pişiremediği için ben böyle yapıyorum. Siz yapmayın yani. Pirinç kırılıyor. Kırık pirinçten de yapabilirsiniz. Gerçi öyle seven de olur da. Kırık pirinçten de yapılıyor. İç harcımız bu. Ay, soğan doğramadık. İşte annen de akıl böyle. Soğan doğranmıyor mu buna? Böyle akıl var annemde. Soğanlarımız hazır da. Soğanı unuttuk. Soğan da doğrayayım içine. Şöyle küçük küçük. Kavurmuyorum ben. Çiğden yapıyorum. Bulgur, salça, bir bardak pirinç. Ondan sonra karabiber, nane. Kimyonu biz fazla kullanmıyoruz. Ette kullanırız da şimdiki zaten de kimyonum yok. İşte diyorum ya her zaman köy yerinde her zaman pazara gidilmiyor. Pazara gidilmeyince de köyde market var ya. O da sürekli açık olmuyor diye de bazen açık oluyor bazen olmuyor diye hesap. Gidilmiyor her zaman, denk gelmiyor. Pazara da gitmiyoruz, denk gelmiyor her zaman köy yerinde. Hani şurada şehir olsa da varıversen oradan alıversen ama alınmıyor hiç köy yerinde. Arı sokacak bak gene, gördün mü? Bak arıya bak. Aha geldi gene. Böyle yapın, çok güzel olur. Doldurup da koyduğum için ben çocuklar orada rahatça pişirsin diye çocuklar da koyuveriyorum. Şöyle bir daha doğrayayım. Tenceremizde yağ var. Bakabilecek misin? Bir ben alayım dur. Bir yandan da sobayı yaktık yemek yapam diye. Soğan doğrayacağım içine daha. Yemek yapam diye. Soba yandı ya gari. Yemeğini de yapam diye. Soğanlarım bu sene hiç olmadı. Küçük küçük ondan. Sizin oldu mu Ali? Soğan.
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Olmadı bu sene. Büyümedi diye bilmiyorum.
Ali yemiyor ki.
Soğan yemiyor mu?
<clears throat> Geçen gün tavuk sote yapıyoruz. Ali buna soğan koymayacağız mı diyorum. Sonra diyorum sen yemiyordun.
Bulgur da kendi bulgurum. Hani kendim kaynatıyorum. Buğdayı çalkadığımı videolarımda gördünüz zaten. Buğday çalkadığımı. Kendim ben kaynatıyorum buğdayı. Onu da çekeceğim size. Videoyu çekeceğim bulgur kaynattığımı da. Bu iç harcımız. Biraz daha karışsın. Dur. Pirincine karışık. Fazla yağ koymaya gerek yok zaten. Pişirirken de yağlı oluyor ya. Hani damak zevki canım, herkes yağlı da sever. Biz de ya fazla yağlı yemediğimiz için. Çocuklar fazla yağ koydurmuyorlar. Bunu çocuklara dolduruveriyorum ben. Kışın götürüyorlar, orada pişiriveriyorlar. Boş da koyuyorum. Kuruları boş koyuyorum.
Sen neden soğan yemiyorsun?
Şimdi anneciğim şu şurada birazcık bekleye dursun.
Şey mi?
İç harcımız. Ben hemen bir şey yapayım. Şunu şöyle kapayı vereyim de arı gelmesin. Yemeğimizin şeyini, soğanını doğrayayım. Patates de şunlar kendimizin patates. Şunlar. <laughs> Öbürleri alma. Hemen doğrayıveren anneciğim bir. Dur. Arı gelmesin. Soba yanmışken dedim patates yemeği de yapıveren, biliyorsunuz zaten tütüne gidiyor her gün. Tütünden gelince hazır oluveriyor, iyi oluyor. Bugün dediğim gibi davet vardı. Düğün daveti. Oradan geldik akşamüstü. Biraz tütünden geldik, dinlendik. Dinlendikten sonra düğün davetine gittik. Oradan geldik. Tütüne gitmeye vakit kalmadı akşamüstü. Biz de dedik bu işler de yapılacak nasıl olsa. Hemen dedik bu işleri dedik yapıverem dedik. Bahçede biberler kızarmaya durmuş. Sene de şey dedim bak. Patlıcan. <laughs> Patlıcandan fazla dökmüyor. Tamam, bu da bezelye koyacaktım ama koymuyorsun çünkü baban yemiyor. Yemeğimizin de bir tane domates kattım, biber kattım, soğan kattım 2-3 kelle. Küçük soğanlarım olmadı dedim ya. Kavruldu bu. Tuzunu şimdi koymayacağım bu yemeğin. Tuzunu şimdi koyduğum zaman geç pişiyor patates. Biraz piştikten sonra koydun mu daha iyi olur. Püf noktası bu. Biraz piştikten sonra patates sertleşiyor tuzunu koyduğun zaman. Biraz pişsin ondan sonra. Patatesimiz de suyunu da koyan bunu. Şey etmeye gerek yok. Heh, tamam. Şuraya sıcak su koydum. Geldiydim şuradan. Söylediğim gibi dağdan gelince sanki başkası etmiş gibi hazırca oluveriyor. İyi oluyor. Arı çok, annem sokacak. Yemeğimiz burada pişsin yavaş yavaş. Biz de dolmamızı yapıverem hemen. Tenceremizin ağzını kapatalım. Dediğim gibi şeyini, tuzunu koyma. Tuzunu biraz geç koyun ki şey olmasın. Sertleşmesin. İbrahim'in istediğini yapıyoruz şimdi. İbrahim patlıcanlar pek olmadı, olsaydı iyiydi. Elimle bastırmak zorundayım çünkü girmesi için. Tamam. Fazla doldurmaya gerek yok. <laughs> Şöyle domates koyduğum zaman mayhoş oluyor. Bu küçük de küçük koyayım. Ha. Çok mayhoş bir güzel tadı oluyor. Bunu bir şimdi pişireceğim. Birazını pişireceğim. İşte yemek yarın ya da tütünden gelince yeriz, akşam yeriz. Akşam yemeyiz değil mi? Yiyen yer akşam. Yemeyen yemez.
Yeni geldik daha yemekte.
Davetten yeni geldik, yedik.
<clears throat>
Şöyle biraz sıkıştırın. Bunu sana yapıveriyorum. Söz verdim kurudu vereceğim diye, hani patlıcanın ta olduğu yok. Şöyle ağzına domates koyuyorum ben. Güzel oluyor.
Biz her şeyi ekşimsek seviyoruz değil mi? Mayoş seviyoruz.
Yani.
Bazı insan mesela ekşiyi sevmez. Ama illa bize mayoş olmalı her şey. Şöyle elimine bastırıyorsun. Bir sıkışsın diye. Şu içi küçük patlıcanınca azalıyor o zaman. Böyle de ağzına patlıcan koyduğun zaman, şey koyduğun zaman. Bunu ben domates.
Ney?
<laughs> Heyecandan işte. Ben heyecanı bir yensem bu heyecanı. Bir yensem bu heyecanı. Sanki diyor herkes sen çok rahat çekiyorsun.
Neden heyecanlanıyorsun?
Bilmem. Çok rahat video çekiyorsun diye herkes söylüyor. Halbuki içimi bilseler heyecan oluyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bazen oğlum soru soruyor. Anne diyor. Ben de ne diyor? Nereye, ne düşünüyorsun diyor. Ha, ona konuşurken aklım başka yerde halbuki. Heyecandan. O küçük onu en son dolduram. Böyle dolduram. Birazını yiyem. Birazını da dondurucuya atam. Çocuklar götürür. Orada hazırca işten gelince pişiriverirler. Büyük oğlum çok seviyor bu kuru yaş biber dolmasını. Küçük de kuru biber dolmasını seviyor. Galiba bunların şeyine göre hazırlayıveriyoruz. Çocuklar oradan işten gelip de ne zaman pişirip de yiyecekler. Ben de işten geliyorum ama yapıveriyorsun işte. Şöyle domates koyuyorsun ağzına. Kendi domateslerimde. Küçüklerini şeyden de büyüklerini dondurucu atarız. Kendi biberlerim hani öyle pazardan almıyorsun ya. Tepür tüpür olsa da böyle hani düzgün olmasa da dolduruyorsun. Olsun kendimin. Pazardan almıyorsun. Olmasa alırım ama kaç yıldır oluyor bayağı.
Arı ısıracak elini.
Ya annem vallahi mahvediyor insanı. Sinek ilacı götürüyoruz arkadaşlar dağa.
Arı için.
Arı için. Yoksa bizi durdurmuyor tarlada. Güneş doğdu mu bir başlıyor gelmeye. Sen gitmediğin için bilmiyorum. Güneş doğdu mu bir başlıyor gelmeye. Sıcak çökesiye kadar. Biz saat 11'e kadar falan kırıyoruz tütünleri, 12'ye kadar. 12'ye kadar kırmıyoruz. 11.30, 10, 10.30, 11'e kadar kırıyoruz. Bir başlıyor gelmeye. Akşam da bu saatlerde tam tütün kırarken. Bu saatte daha biz tarlada oluyoruz, gelmiyoruz eve. Bu saatlerde bir geliyor. Ya Allah'ım ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Saldırıyor. Kaç kere ısırıyor, kaç kere. Aşırı çok. Bakın bir saldırıyor. Ben bunu yemek için ne diyorsun? Biraz çok bu. Birazını da dondurucu atacaksın. Dondurucu atacağımı aslında pirinç etmesem olur ya da boş koysam da olur böyle de. Ama çocuklar götürdüğü için ben böyle yapıyorum. Siz eğer doldurmadan da böyle oyup elimi sokacak şimdi koyabilirsiniz. Ağzına da domates koyduğun zaman he, biz sokacak diyoruz da bazı izleyicilerimiz anlamıyor.
Isıracak.
<laughs> Şey diyorlar. Ne demişim bamya'da ben?
Bamya atladık demişsin.
Atladık atladık ne demek diyor. İşte <laughs> konuşmamızdan anlaşılmıyor. Demek ki şivemiz farklı. İçimden geldiği gibi ben konuşuveriyorum. Anlamıyor izleyicilerimiz de. <laughs> Bamya atladık demişsin. He, topladık dememişsin.
Aynen.
Atladık demişsin.
<clears throat> Aynen öyle.
Aynı bu şekilde ben bunu dondurucuya böyle doldurduğum gibi koyuyorum. Çıkarıp çocuklar pişirip baban geldi. Bu kendi bulgurun tadı bilmiyorum. Bilenler var mı? Yapanlar var mı? Bulgur kaynatan var mı? Buğdaydan bulgur kaynatırız biz. Kendi bulgurun tadı çok bir başka olur. Esmer olur ama. Esmer olsun hiç önemli değil. Kendin kaynatıyorsun tertemiz. Kendi bulgurumuzun tadı bir başka olur. Marketten hiç daha bulgur almadım. Bilmiyorum tadını. Yediğim yerlerde de yiyemiyorsun. Yavan gibi geliyor. Kendimiz kaynattığımızdan bu bize kokulu geliyor. Biz bunun buğdayını yıkarız. Göstereceğim size kaynatırken zaten. Buğdayını yıka. Ondan sonra kaynadır. Güneşe sere, orada kuruduruz. Kendi bulgurum bu. Bayağı da varmış İbrahim. Değil mi? Ana. Sepet ne? Mahmut'an mı verdi onu? He, göster İbrahim göster. Bizim burada bir eşimin akrabası var. Örüyor bunları kendi. Ana pek güzelmiş. He, o verdi ha. He, sağ olsun, Allah razı olsun.
Yok yok.
Yeni mi örmüş?
İncir. Yok mu?
Hep kırmışlar onu. Yapıştırmış ya. Bunu yerden aşağıda. Yerden aşağı sarkmış, onlara da bırakmış.
Hadi ya.
Üzüm var mı barda?
Benim neymiş? Yok.
Yoktur üzüm.
Yok yok. Tamam.
He, Mahmut deden örüyor ya onları. Allah <laughs> pek güzel. Yaşlı bir de amca var burada. Amca dediysem eşimin amcasının oğlu. O kendi yapıyor bunu, kendine meşgale bulmuş. Böyle örüyor bunları. Köylüye öyle veriyor, yazık sağ olsun. Bir bunlar büyük gari. Kendi örüyor bunları. Herkese, koca köyün herkese vermiştir.
Çay niye bu hale?
Çay koduk koduk. He, çay içeride, hadi demli getir. Çaysız olur muyuz biz? Çay içmeden olmaz. Koduk çay saldım ben çayı.
İçerideydi çay.
Çayı tüpe koyayım gari.
Hadi. Hadi birer bardak.
Katya da içeceğim vallahi, yorulduk biz.
<laughs> Dakika içelim.
<laughs> Nasıl olsa yemek yemeyiz bu yemek yarına.
Tamam.
<clears throat> Davette yemeğimizi yedik. Bizim burada davete gittiğin zaman yemek
Baba soğuk su da getirsene.
tepsi lavabonun altında. Zahmet olmazsa doldur gevi de. Biz de içelim birer bardak. Abi bizim işimiz kalmadı zaten. Hemen bunu dolduruvereyim ben. Pişireceğimizi koyayım da bunu sonra dolduram, oldu mu?
Tamam.
Yağını koyayım. Pişirmeye koyayım. Zeytinyağı koyuyoruz pişirmesine. Üstüne biraz tuz çiledim. Yemeğimiz de burada pişiyor. Bu da dolmamız. Şöyle. Yemek kaynamadı daha. Kaynasın bu burada. Aç annem altını sen. Karanlık çöküyor şimdi. Bu burada kaynasın. Zaten patates yemeğini bilmeyen yok. Bu da dolma. Zeytinyağını koyduk içine. Sadece yağ. O da orada kaynaya koysun. Biraz su koyacağız daha ona. Su koymadık.
Şimdi dolmalarımı dolduruyorum ben. Onları poşetinle şöyle dondurucuda saklayacağım. Daha bitmedi, daha çok. Bunları dondurucuda saklayacağım. Doldurup böyle hazır hepsi. Size göstermek için şöyle yapayım. Bunu böyle poşetlere, buzdolabı poşetlerine şöyle anneanne kapıyorsun. Şöyle. Şöyle kapıyorsun. Ha, içinden çıkmasın diye. Bunları böyle birer pişirim pişirim. Donduruculuk buzdolabı poşetlerinde saklıyorsun. Daha iç harcım var. Şeyim de var, biberim de var. Daha ben doldurmaya devam edeyim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.